Merhaba, Hezarfen Havalanı'ndayız. Burada ilginç bir güzelliğe şahit oluyorum. Türkiye'de çok sayıda bayan pilot var yolcu uçaklarında, siz de bunları görüyorsunuz. Ama buradaki gördüğüm güzellik bambaşka bir şey. Bir iş kadını uçağını almış ve tek başına uçabilmek üzere yola çıkmış. Yanında öğretmen pilotuyla birlikte meydana inerken ben buna şahit oldum. Murat abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi ilk defa bir bayan iş kadınının uçak alarak Türkiye semalarına çıkıp bu işi öğrenmeye heves ettiğini görüyorum. Nereden icap etti? Size mi geldiler? Nasıl oldu bu?
Şimdi e, onu kendisine sorarsınız ama biz daha çok e, kendi uçağıyla özgürce bir bayanın e, Türkiye'de uçması bizi çok mutlu etti. Dolayısıyla biz okulumuz olarak çok memnun oluyoruz. Ben kendisini kutluyorum. E, biraz evvel eğitimdeydik. E, kendisi yalnıza kaldı, solaya kaldı. İşte eğitimine devam ediyor bizde. Bir de çok e, bu işe zaman ayırıyor, çok yoğun olmasına rağmen. Mesela e, bir gün geldiğinde bir sabah uçuyoruz. Öğleden sonra tekrar uçuyoruz. Bu da çok güzel bir şey. Zaten kendi uçağı da süratli ve e, performanslı bir teyyare. E, Cirrus yirmi ikisi var şu anda e, gördüğünüz uçak.
Biz bu uçağı paraşütlü uçak olarak da biliyorduk.
Doğrudur, doğrudur. Gövdesinde paraşüt var ve dünyada en çok satılan dört kişilik e, uçaklardan bir tanesi. Türkiye bunu kullanmalı, bu e, teknolojiyi. Çünkü o kadar çok her yerde havaalanımız var. Ama uçan e, uçaklarımız, bu tür uçaklarımız yok. Havayolu çok güzel. Ama havayoluna e, gitmediği saatler var. Bazı meydanlara mesela gidilmeyen e, meydanlar var. Adamların işleri var orada. E bu da var. E biraz bunları bir incelesinler, baksınlar ve değerlendirsinler, yararlansınlar istiyorum. E, Lisa Hanım'ı size baş başa bırakıyorum.
Merhaba Lisa Hanım.
Merhaba.
Tebrik ediyorum öncelikle böyle bir cesaretinizden dolayı.
Çok teşekkür ederim.
Merak ediyorum nereden icap etti?
Ee, çok seviyorum yani hobi olarak çok seviyorum. Onun dışında e, kolaylaştırma konuları var. İş hayatımda gerekli duydum. Ama onun dışında çok sevdiğim için de e, bunu gerçekleştirmek istedim.
Şimdi yakanızda rozeti de görüyorum.
Evet.
Epey bir mesafe kat etmiş gibisiniz.
Evet, evet.
Ne, ne kadar zaman oldu başlayalı?
Ee, iki ay gibi mesafe oldu ve e, ilk solo uçuşumu yaptım. İlk solo uçuştan sonra uçuş okulumdan e, bölümü aldım E, ve e, çok güzel yani bunu herkes yapabilir. E, çok zor bir şey değil.
Yani iki ayda solo uçuş mesafesine geldiniz.
Evet, evet. Aynı zamanda yer dersler de var. Ee, ama bunu kolaylıkla e, yapılabilir e, ve gurur duyuyorum böyle bir şey yapmaktan.
Ne kadar zaman ayırdınız? Bu iki aylık süre içinde hafta içi mi hafta sonu mu? Ne kadar zaman ayırdınız?
Ee, okulun değişik e, programları var. Hafta sonu içinde program var, hafta içi de var. Ee, hafta içini ben kullandım. İşimden sonra, ofisten çıktıktan sonra gelip burada hem dersime girip ve uçtum. Bu size bağlı tabii, ben e, rahat bir zamanda geldim. Çok da zorlamadan.
Yani diyorsunuz ki çocuk da yaparım, kariyer de yaparım, yetmedi şimdi de uçarım.
<laughs>
Peki nerelere uçacaksınız?
Şimdi e, iş kadınıyım ve ondan dolayı hemen hemen Türkiye'nin bütün şehirlerine e, uçma zorundayım. E, ve e, havaalanlarına bağlı kalıyorum. Maalesef aynı zamanda çok e, zaman kaybım var. E, bazı havaalanları, bazı şehirlerde havaalanı bile yok maalesef. E, Zonguldak'a örnek alırsak, e, evet var ama e, kullanılmıyor. Ve bütün şehirlerde hemen hemen e, kendim uçarak e, işletme e, yerlerime, başlarına geçebilirim en kısa zamanda.
Galiba siz en önemli engeli aştınız. Bir uçak sahibi oldunuz, siluzunuz var.
Evet. Evet, evet, aynen.
Kaptan da oldunuz. Şimdi uçarken nelerle karşılaşacağınızı umuyorsunuz?
Ee, güzel şeylerle yani gerçekten e, çok e, zor bir şey değil. Ben e, ilk etapta biraz çekinerek, çünkü genellikle e, kadınlar, erkekler bile e, alay demeyeyim de ama bir kadın bunu yapar mı diye, yapabilir mi diye, kesinlikle yapabilir. Yani insan kesinlikle e, sevmesi lazım. Bunun dışında ben çok seviyorum. E, ilgisi, ilgi duymak lazım ama yapılabilir e, bir e, hobi. Ya da
Hiç başlangıçtan bu yana, yani hiç solo uçmadan önce bunu yapamam veyahut da ya çok basitmiş niye şu ana kadar geciktim dediğiniz oldu mu?
evet. Oldu. Çok geç e, olduğunu hissettim ve e, em, e, Türkiye'de çok araştırdım. Hangi okul, nerede yapabilirim diye. İnternette araştırdım ve e, Top Air e, Türkiye'nin en eski kurulu, e, eğitmenleri çok tecrübeli ve buraya başvurmayı e, karar verdim ve çok mutluyum. Doğru yerdeyim ama geç kalmışım. Keşke daha önce yapabilseydim düşünüyorum.
Yok, ne kadar erken karar vermek o kadar yani mesafe kat etmiş olmuş olsun.
Evet.
Bir şeyi merak ediyorum. Denir ki işte ilk solo uçuş, yani hayattaki ilklerden bir tanesi gibi, ilk evlenmek gibi, ilk aşık olmak gibi, bir de yani iş, iş hayatına başlamak gibi.
Kesinlikle. Evet.
Nasıl bir duygu havada tek başına uçmak?
Eee, korkunç güzel bir duygu. Yani bunu nasıl kıyaslayabilirim? Eee, oğlum doğduğunda kıyaslayabilirim. Eee, ilk eee, E, bunu ifade edecek sözler yok. Yani muhteşem bir şey. E, keşke herkes yapabilse, e, yaşayabilse ve eminim e, uzun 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 zaman unutamayacağım bir tecrübe e, ve hayatıma bir renk kattı. E, kendimi çok daha başka yerlere getirdi. Bu da çok önemli. Yani terapiye gerek yok. Bence uçmak yeterli. <laughs>
Bu özel yaşamınıza anlaşılan renk katmış.
Evet, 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 evet.
Şimdi siz bu renkliliği galiba iş hayatınıza da yansıtmak istiyorsunuz. İş hayatında ne bekliyorsunuz?
İş hayatında e, en büyük kazancım tabii istediğim zaman istediğim yere e, gidebilmek, e, havaalanına e, mecbur kalmamak ya da e, diğer uçaklara, e, zaman kazancı ve e, mümkün olduğu kadar e, kaliteli bir, e, sonuçta insan çok yoruluyor. Rötarlar var. Bunlar hepsi kalkıyor. İnsan e, ka- e, kazançlı bir zaman e, kazanıyor.
Galiba işiniz gereği yani Türkiye'nin dört bir yanına yayılmışsınız.
Evet, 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 aynen.
Bu size ilaç gibi gelecek.
Evet, çok iyi geliyor.
Peki uçak tipini neye göre seçtiniz? Neden Cirrus?
Onu da çok araştırdık. Ee, Cirrus en e, güvenilir uçaklardan, e, dünyada gerçekten en güvenilir uçaklardan. Çünkü paraşütü var. Herhangi bir acil bir durumda, e, öyle bir şey e, hiç yaşamadım. Okulumda da biliyorum yaşanmıyor. Ama herhangi bir acil durumda e, paraşütünüzü açıyorsunuz ve size hiçbir şey olmadan e, kurtulabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi e, dünyanın en güvenilir uçaklarından biri Cirrus.
Şimdi Murat abiyle az önce uçuşunuzu izledik.
Evet.
Solo uçuşta yapmışsınız.
Evet.
Nasipse ilk şehirler arası uçuş ne zaman?
E, yakın bir zamanda, gelecek ay düşünüyoruz.
Neresi olacak?
E, Muhtemelen Zonguldak olabilir, e, Gaziantep olabilir, Antakya olabilir.
Vallahi tebrik ediyorum. Hem cesaretinizden hem böyle bir adım atmış olmanızdan. Umarım Türkiye'de sizle birlikte diğer insanlar da yaygınlaşır. Ama siz uçmaya başlarken Türkiye'nin başka bir havacılık sorunuyla da karşılaşacaksınız.
Evet.
Bu uçaklarla her yere o kadar rahat inip kalkışmanın zor olduğunu göreceksiniz. Umarım buradan da bir katkı sağlarsınız. Sizin fikirleriniz nedir bu konuda?
Maalesef yurt dışına kıyasladığımız zaman yeterince kadar Türkiye'de e, özel havaalanları yok. Küçük yerlerde havaalanı yok. E, keşke olabilse çünkü yurt dışına bakıldığı zaman her tarafa inebiliyorsunuz. Her tarafta küçük havaalanları var ve e, işletmeler açık e, ve insanlar bunu e, çok rahat kullanabiliyor. Bunu e, yaşayacağız diye düşünüyorum maalesef. Hocam da e, öyle bir...
Şimdi araya gireyim ben. Ee, inmenin dışında mesela İzmir'de İzmir'de mesela şimdi bu uçak nedir, nasıldır, neyin nesidir, havacılık diye sorabilecekleri bir yer bir Selçuk var.
Konma, konaklama.
E şimdi İzmir koca bir il. Orada da bir hava parkı olması lazım. Ankara. E şimdi Ankara'da Esenboğa başka yok.
E şimdi yani, e şimdi yani insanların bizim Hezarfen Havaalanı gibi bunlar hava parkı deniyor.
Esenboğa yolcu uçakları için size göre. Evet.
Bunları da il e, özel idareleri ya da belediyeler üstlenmesi lazım. Çünkü bunlar para getiren tesisler değil. Yani Hezarfen hala şu anda giderlerini karşılayamıyor. O zaman özel yatırımcılar bakıyorlar bu işte para yokmuş deyip bu işe ilgi duymuyorlar. Kim yapacak? Belediyeler yapması lazım. Dolayısıyla bizim Menderes'e inmememiz lazım. Dolayısıyla İzmirli gelip o meydanda, küçük meydanda bunun havacılığı ne olduğunu öğrenip bu sektörün gelişmesine büyük katkı sağlayacak. Biz onları bekliyoruz. İsterseniz birlikte bir uçalım.
Ben teklif edecektim, bir görelim ne kadar öğrenmiş. Bizi bir uçursun gide ya.
Tamam.
Değil mi Lisa Hanım?
Tabii, <laughs> tabii, seve seve.
Tabii. Buyurun.